Gençler merhaba. Bugünkü konumuz şekilsel beşeri bölgeler. Türkiye'nin şekilsel yani beşeri bölgelerini işleyeceğiz. Daha öncesinde doğal bölgeleri işlemiştik hatırlayacağınız üzere. Doğal bölgeleri de kendi içerisinde 5'e ayırmıştık. Pardon, 6'ya ayırmıştık. Bunlar iklime göre bölgeler, bitki örtüsüne göre bölgelerdi. Yeryüzü şekillerine göre bölgeler, yükselti kademelerine göre bölgeler, su kaynaklarına göre bölgeler ve doğal afetlere göre bölgelerdi. Bunların hepsinin bir ortak noktası vardı aslında baktığımız zaman. Neydi bunların ortak noktaları? Hepsinin doğal bir unsur olması, yani tamamen kendiliğinden oluşması, insan faktörünün kesinlikle ve kesinlikle devreye girmemesiyle karşımıza çıkıyordu. Mesela iklime göre bölgeleri mesela biz ayırmıştık. Kendi içerisinde hem sıcaklık hem yağışa göre, artı iklim tiplerine göre ayırmıştık Türkiye'de. Mesela Türkiye'de Karadeniz ikliminin görüldüğü bölgeler, Akdeniz ikliminin görüldüğü bölgeler ve karasal iklimin görüldüğü bölgeler olarak ayırmıştık Türkiye'nin iklimini. Bitki örtüsüne göre ayırdık. Bunu da orman, çalılık ve ot formasyonlarına göre ayırmıştık gene kendi içerisinde. Ormanları kendi içerisinde ayırdık. Mesela Kızılçam Ormanı mı, Meşe Ormanı mı, Ladin Ormanları mı? Ya da mesela ot topluluklarını maki mi, pseudomaki mi, bozkır mı, savan mı gibi türlerini ayırmıştık gene baktığımız zaman. Bunun gibi birçok şey yapmıştık. Onun dışına baktığımız zaman bir de yükselti kademelerine göre ayırmıştık hatırlayacağınız üzere. 0-500 metredeki yükseltiye sahip yerler, 500-1000 metredeki yükseltiye sahip yerler, 1000 ve 1500 metre yükseltisi ve 1500'den daha fazla olan yerler olarak sınırlandırmıştık. Şunu lütfen muhakkak ve muhakkak unutmayın. Şimdi birazdan beşeri bölgelerde de bu konu çok fazlasıyla işimize yarayacak. Türkiye'nin yükseltisinin fazla olduğu yerleri nereler dağlık, nereler daha düz, bir biz bunları bir incelememiz gerekiyor. Mesela dağlık olan yerlere baktığım zaman Kuzey Anadolu, özellikle Erzurum, Kars, Ardahan yöresi çok dağlıktı. Karadeniz kıyı kuşağı çok fazlasıyla dağlıktı. Rize, Trabzon, Artvin, Giresun, Ordu gibi. Orta Karadeniz biraz daha düz ama gene Karadeniz kıyı kuşağı da dağlık. Gene Batı Karadeniz'de. Akdeniz kıyı kuşağı Toroslardan dolayı dağlık. Antalya, Mersin, Adana olan kısım gene çok fazlasıyla dağlık. Ege bölgesi düz çocuklar. Marmara en düz yer zaten. Güneydoğu Anadolu düz. İç Anadolu'nun iç kısımları da gene düz olan yerleri oluşturuyor. Sadece Ege'de Menteşe yöresi dediğimiz bir yöre var. Muğla ve çevresinde. Orası dağlık bir yöre.
olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü birazdan beşeri yükselti nüfusu etkileyecek, yerleşmeyi etkileyecek. Bu yüzden lütfen bu söylediğimi kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Bir de bir şey daha vardı mesela orada, doğal afetlere göre bölgeler vardı. Mesela Türkiye bir deprem bölgesi, depremin fay hatlarının olduğu yerler. Türkiye'de 3 tane fay hattı vardı. Lütfen bunu da unutmayın. Biri Kuzey Anadolu fay hattıydı, KAF. Çanakkale'de Saros Körfezi'nden başlıyordu. Türkiye sınırlarını Van'dan terk ediyordu. Bir diğeri BAF dediğimiz Batı Anadolu fay hattı. O da sadece Ege'deydi. Bir diğeri Afrika üzerinden geliyor, Mısır'dan geliyor. Ülkemize Hatay'dan giriş yapıyor. Bu Muş ve Bingöl civarında KAF'la beraber birleşiyor. Kuzey Anadolu fay hattı ile birleşiyor ve başka bir fay hattını oluşturmuş oluyor bu da baktığımız zaman. Şimdi beşeri bölgelere bakalım. Beşeri bölgeler içerisinde ne var? Nüfusa göre bölgeler. Nüfusa göre bölgeler nüfus yoğunluğunun fazla olduğu, nüfus yoğunluğunun az olduğu bölgelere göre ayrılıyor. Baktığımız zaman nüfus yoğunluğunda mesela nüfus yoğunluğu en fazla olan bölge mesela İzmir yer alırken Hakkari nüfus yoğunluğunun en az olduğu yerlerden biri. Türkiye'de nüfus yoğunluğunun en fazla olduğu yer Kocaeli ve çevresi, İstanbul, İzmir, Ankara, Bursa, Adana, Antalya gibi büyük şehirler, Gaziantep gibi büyük şehirlerde nüfus yoğunluğu fazla. Yozgat'ta mesela nüfus yoğunluğu az. İç Anadolu'daki çoğu yerde nüfus yoğunluğu az. Karadeniz'in iç kesimlerinde nüfus yoğunluğu az. Doğu Anadolu bölgesinde gene aynı şekilde Hakkari, Şırnak, Van olduğu yerde nüfus yoğunluğu az. Bunun gibi sıralayabiliriz. İstanbul en çok göç alan yerler, gene göç veren ve göç alan yerler olarak da biz nüfusa göre bölgeleri sınıflandırıyoruz. İstanbul en çok göç alan yer iken Artvin ise en fazla göç veren yerleşmelerinin başında geliyor. Mesela bir soru var burada, bir bakalım. Aşağıdaki şehirlerden hangisi nüfus yoğunluğu bakımından farklı bir bölgede yer alır diyor. Adana, Bursa, Samsun, Manisa. Bunlar nüfus yoğunluğunun fazla olduğu yerler. Samsun Karadeniz'de, Manisa Ege'de, Bursa gene Güney Marmara'da, Adana'da gene Akdeniz bölgesinde nüfus yoğunluğunun fazla olduğu yer ama Sivas İç Anadolu bölgesinde nüfusun yoğunluğunun az olduğu yerlerin başında geliyor. O yüzden cevap Sivas olacak burada. Sorduğu şey nüfus yoğunluğunun fazla ya da az olduğu yerler. Bunun gibi Türkiye nüfus yoğunluğu haritası var mesela. Koyu renkle gösterilen yerler görüyorsunuz. Nüfusun yoğunluğunun fazla olduğunu gösteriyor. Kilometre kareye fazla kişinin düştüğünü gösteriyor ki bu da daha çok farkındaysanız İstanbul ve Kocaeli çevresi, Ege bölgesi ve Akdeniz kıyı kuşağında nüfus yoğunluğu fazla. Bir de Karadeniz'de Doğu Karadeniz kıyı kuşağında gene nüfus yoğunluğunun fazla olduğunu görüyoruz.
Şimdi bir de yerleşmeye göre bölgeleri. Biz yerleşmeye göre bölgeleri de kır ve kent nüfusu olarak ayırabiliyoruz. Türkiye nüfusunun %7,5'u kırsal bölgede yaşıyor. %92,5'u ise şehir yerleşmelerinde, kentlerde yaşıyor. Bunu da kırsal yerleşmelerde daha çok köylerin olduğu, kasabaların olduğu yerler, büyük şehirlerde ise kentlerin yoğunlaştığı yerler olarak karşımıza çıkıyor. Türkiye'de de yerleşmeleri dağınık ve toplu yerleşmeler olmak üzere de ikiye ayırıyoruz. Biz bunları daha öncesinde görmüştük. Toplu yerleşme su kaynaklarının az olduğu ve dümdüz bir arazinin olduğu yerde toplu yerleşmeler görüyor. Dağınık yerleşme ise su kaynaklarının bol olduğu, yer şekillerinin engebeli olduğu yerlerde ise dağınık yerleşme olarak karşımıza çıkıyor. Buna ise Karadeniz bölgesi mesela dağınık bir yerleşmeyken hem Karadeniz'de su kaynağı bol hem de çok dağlık bir arazide olduğu için dağınık yerleşme görülüyor. Toplu yerleşme ise daha çok İç Anadolu'da, çünkü su kaynakları az ve Güneydoğu Anadolu'da su kaynakları az ve aynı zamanda da yer şekilleri düz olduğu için böyle görülüyor. Sonra baktığımız zaman ekonomik etkinliklerine göre bölgeler var. Ekonomik etkinlik deyince birçok şey olarak karşımıza çıkıyor aslında baktığımız zaman. Bir de bunlara bir bakacağız. Sonra konuyu tamamen bitirmiş olacağız. Ekonomik etkinliklerine göre birçok bölge ayrılıyor. Bunlardan biri tarımla başlayalım. Tarım ön plana çıkıyor. Tarım için her türlü tarım ürünü için bir bölge oluşturabiliriz. Mesela fındık. Neresi? Ordu ve Giresun bir bölge. Mesela şeker pancarı Konya için bir bölge. Ya da Adana'da mesela mısır. Ya da Rize ve Trabzon'da çay mesela bunun için bir bölge. Antalya Anamur arasında muz için bir bölge. Yani tarım ürünleri konusunu bu anlamda bilmemiz lazım. Tarım ürünlerinin nerede yetiştiğini. Bu da gene çok bir kapsamlı, başlı başına ayrı bir konu. 11. sınıfta göreceğimiz bir konu bu da. Bir diğeri hayvancılık. Hayvancılık faaliyetlerine göre de mesela gösteriyor. Örneğin mesela büyük şehirlerin etrafında Bolu'da mesela tavukçuluk var. Ankara'da daha çok koyun yetiştirildiği için koyun besiciliği. Kars'ta, Doğu Anadolu'da mesela Erzurum, Kars'ta çayırlar, gür çayır ot topluluklarının olduğu için büyükbaş hayvan besiciliği var. Mesela Muğla ve Ordu'da arıcılık gene karşımıza çıkıyor. Karadeniz'de balıkçılık çok ön planda. Antalya'da, Adana'da, Diyarbakır'da ve Bursa'da ipek böcekçiliği, yani dut ağacının olduğu yerlerde ise ipek böcekçiliği olarak karşımıza çıkıyor. Bir diğeri maden. Madenler çok geniş aslında. Mesela Zonguldak'ta taş kömürü, Batman'da petrol, Soma'da linyit, yani kömürün biraz daha kalitesi hali, Malatya'da demir gibi bölgeler var ama bunu çoğaltabiliriz. Bor var, boksit madeni var, alüminyum var, krom var, demir var, bakır var. Birçok madeni olarak yapabiliriz. O yüzden de Bunu çok fazlasıyla çoğaltabiliriz. Şimdilik bu kadarını bilsek yeterli olur. İlk konular ilerledikçe de zaten yerine oturacaktır konu. Şimdi serbest bölge nedir aslında? Bir buna bakalım. Ülkede geçerli ticari, mali ve iktisadi alanlarda sanayi ticaret faaliyetlerinin daha geniş teşviklerle tanındığı, fiziksel olarak ülkenin diğer kısımlarından ayıran yerler olarak tanımlanır. Daha çok ticaretin kolay yapılması için serbest bölgeler seçilmiştir arkadaşlar. Türkiye'de de birçok çok fazlasıyla serbest bölge var bu yüzden. Uygulanmıyor. Yani bu ülkede ticari mali iktisadi alanda hukuki işlemler, idari düzenlemelerin uygulanmadığı, sadece sanayi ticaret faaliyetlerinin geniş teşviklerin tanındığı yerler olarak. Yani ticareti kolaylaştırmak için serbest bölgeler belirlenmiş arkadaşlar. Bir diğerine baktığımız zaman turizmle ilgili turist alan yerler bir bölge oluşturabiliyor. Mesela Antalya bir turizm bölgesidir. Turizm bölgesi de kendi içerisinde altlara ayırıyor. Ama ne turizmi? Turizm gelişiyor ama deniz turizmi mi? İnanç turizmi mi? Kültür turizmi mi? Sağlık turizmi mi? Kongre turizmi mi? Karma turizmi mi? Gibi birçok şeye ayrılabiliyor. Mesela Şanlıurfa'da Balıklı Göl'ün olduğu yerde inanç turizmi yapılıyor. İstanbul'da kongre turizmi diyoruz. Mesela Didim'de deniz turizmi, gene Antalya'da gene deniz turizmi. Edirne'de mesela baktığım zaman kültürel olarak, Konya'da gene aynı şekilde kültürel olarak, Pamukkale'de ise karma turizm bölgeleri. İstanbul'da bu karma turizm bölgelerinin içerisinde yer alıyor. Ülkemizde ticaret hacminin gene baktığımız zaman büyük olduğu yerler ve gelişmemiş olan yerler var ticaret hacmi için. İstanbul çok büyük, Konya ise orta büyüklükteki ticaret bölgeleri. Muş'ta ise ticaret gelişmekte olan bölgeler içerisinde yer alıyor. Bunu çoğaltabiliriz. İzmir, Ankara'da mesela ticaretin yoğun olarak yapıldığı bölgeler içerisinde yer alıyor. Sanayileşme de gene bölgelere ayrılıyor. İstanbul ve Kocaeli ileri düzeyde sanayileşmiş bölgeler. Daha sonra Kayseri orta düzeyde sanayileşmiş bölgelerken Siirt, mesela Kars, Ardahan gibi yerler ise Doğu Anadolu'daki yerler ise sanayileşmekte olan bölgeler arası olduğunu görebiliyoruz. Türkiye'de bir de karma bölgeler var çocuklar. Birçok özelliği birden barındırıyor. Birçok bölge bunun içerisinde yer alıyor. Örneğin İstanbul sanayi, ticaret ve turizm bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Sonra nüfus yoğunluğunun fazla olduğu bölge olarak karşımıza çıkıyor. İzmir tarım, sanayi, gene turizm karşımıza çıkıyor. Zonguldak maden ve sanayi olarak karşımıza çıkıyor. Eğer birkaç tane özellik bir arada varsa buna da biz karma bölge olarak adlandırılıyoruz. Bölge sınırlarından biraz bahsedeceğim size. Sonrasında ise konuyu bitirmiş olacağım. Bölgeler ve ülkeler var. Tamam, konuyu bitireceğiz.
Bölge sınırları bazen bölgelerin sınırları kesin çizgilerle belirlenirken bazen de belirlemek çok güçtür mesela. Bazı bölgeler arasında geçiş alanları vardır çocuklar. Mesela Antalya'da Akdeniz iklimi varken Burdur'da ılıman karasal bir iklim etkilidir. Yani biz Burdur Akdeniz bölgesindedir ama Akdeniz ikliminin görülmediği bir yer. Yani aynı iklim şartları yok, aynı özellikler yok ama aynı bölgede yer alıyorlar. Bu yüzden bunu bir kesin bir sınır belirlemek mümkün olmadığı için bölge kavramını ÖSYM konular içerisinde kaldırdı. Bazen bir bölgenin sınırları kesin olarak belirlenirken siyasi bölge sınırları kesin olarak belirlenememektedir. Belirlenebilmektedir, pardon, siyasi bölge sınırları. Bazı bölgelerin sınırları zaman içerisinde değişirken bazıları değişmez. Mesela dağlık ve engebeli bölgelerin sınırları değişmez olarak kabul edilmektedir. Çünkü değiştiremezsiniz. Başka gideceği bir yer yoktur. Bitki örtüsü bölgeleri insan müdahalesiyle daha kısa sürede değişebiliyor mesela. Doğal bölgelerin değişmesi zor iken beşeri bölgelerin değişmesi daha kolaydır. Örneğin taş kömürü yataklarının bulunması ve demir çelik fabrikalarının kurulmasıyla Zonguldak büyümüş bir şehirdir ama daha sonra bu zamanla bu özelliğini yitirince bu da bölgenin özelliğini ortadan kaldırıyor. Mesela gene bir kurulan örgütler var. 1937'de Sadabat Paktı'ndan bahsetmiş burada kitap. Bu bölgede mesela zamanla önceden eskiden önemi varken şu an önemini tamamen kaybetmiş. Yani doğal bölgelerin sınırları kolay kolay değişmezken, çünkü değişmez, oradaki bir dağ vardır, o dağı siz oradan kaldıramazsınız. Sınır mecburen oradan geçecektir. Ama beşeri bölgelerin sınırları değişebilir. Nüfus değişkendir, sanayi değişkendir, ticaret değişkendir, tarım değişkendir, hayvancılık. Bir ürün ekersiniz tarlaya, oradan o üründen verim alınır ama bir süre sonra artık onu ekemezsiniz oraya. O yüzden bunun da sınırları çok kolay bir şekilde ne yapabilir? Değişebilir. Bunun içerisine baktığımız zaman. Aşağıdaki bölgelerden hangisinin sınırları daha kısa sürede değişebilmektedir diyor mesela. Sık nüfuslu bölgelerin değişebilir. Çünkü diğerlerinin hepsi doğal bölge ama sık nüfuslu bölgelerin sınırları çok kolay bir şekilde ne yapabilir? Değişebilir. Sık nüfusludur. Sonra özelliğini kaybetmiştir ve gitmiştir. Bu olabilir yani baktığımız zaman bölgeler veya ülkeler. Çeşitli bölgeler oluşturuyor. Örneğin mesela Kuzey Atlantik Antlaşması, NATO askeri, Birleşmiş Milletler mesela siyasi bir örgüt, petrol ihraç eden OPEC dediğimiz ekonomik amaçla kurulmuş birer bölgedir. Bunun içerisinde mesela gene bir sürü örgüt gerek çıkıyor. Mesela Birleşmiş Milletler var, NATO var, OPEC var, Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı örgütü var, OECD ekonomik bakımından gelişmiş ülkelerin şeyi var. Birçok bunu çoğaltabiliyoruz. Bu örgütleri de 11. sınıfta göreceğiz.
Mesela örneğin demiş, burada bir örnek vermiş. Nepal'in tamamı dağlık bir bölge içinde yer alırken Türkiye'nin bir bölümü dağlık bölgede yer almaktadır. Buna karşı Hollanda topraklarının tamamı düzlük bir bölge içerisinde yer alır. Türkiye biraz bu anlamda zorluyor bizi çocuklar. Bazı ülkeler sadece dümdüz bir bölge özelliği gösterirken ya da bazısı tamamen dağlık bir özellik gösterirken Türkiye'de her ikisi de görülüyor. O yüzden Türkiye bu anlamda biraz daha ne yapıyor? Zorlamış oluyor. Şimdilik konuyu burada bitiriyorum. Test vereceğim sonrasında size. Testle ilgili soruları da çözmüş olursunuz. Bunları da zaten çözecektiniz daha önceki konunuzda. Tek bir tane konumuz kalıyor geriye. O da çevre ve toplum. Kısa güzel bir konu. Senenin en başında işlediğimiz doğa ve insana etkisi, insanın doğaya etkisi gibi bir konu. Onlara bakacağız. Neler var neler yok. İnsan nasıl etkilemiş doğayı, doğa nasıl etkilemiş insanı. Bunlara bakıp konuyu bitireceğiz. Şimdilik burada kalalım. Size yaprak test vereceğim. Onları da çözüp bana atarsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın çocuklar.